Coinkolik'ten herkese selamlar. Bugün Coinkolik Sosyal Medya Yöneticisi Süleyman Kelle ile birlikte e, piyasalardaki son gelişmeleri değerlendireceğiz. Bu hafta piyasalarda öne çıkan e, ve ilgi çeken gelişmeler oldu. E, merkez bankalarının dijital para birimlerine olan ilgisi, Visa ve Mastercard'dan kripto para hamlesini askıya alma ve Blue Sky, Twitter'ın yeni rakibi Blue Sky. E, bunları konuşmak için Süleyman'ı stüdyoya davet ediyorum.
Selamlar Onur.
Selamlar Süleyman, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Madem dedim bu muhabbetleri kamera arkasında çok yapıyoruz. Neden dedim canlı yayına da taşımayalım.
Kesinlikle çok çok da iyi oldu bence. Umarım izleyenler de zevk alır.
Kesinlikle. Gündemde sanırım önce e, Blue Sky var.
Blue Sky var. Ee, bana da reklam giydirme yaptılar gördüğün gibi. Böyle.
<laughs> Fark ettim.
<chuckles>
Üzerin harika şu an. Bayağı renklisin. Normalde bu kadar renkli giymiyordun. Siyahı bana bırakmışsın.
Evet, evet. Bugün bir değişiklik oldu. Blue Sky. Ee, Blue Sky dün beta sürümünü çıkarttı Süleyman, biliyorsun ve Blue Sky'ın beta sürümü çıkar çıkmaz da Twitter çöktü. Bu bir mesaj mı?
Yani büyük bir ironi gibi oldu aslında. E, çünkü Jack Dorsey'in ben sanmıyorum ki Elon Musk'ın Twitter'ı satın almasından e, resmi olarak pek haz ettiğine.
Hı hı.
Ee, güzel de bir mecra. Ben düşünüyorum ki Twitter'dan çok çok daha fazla iş yapabilir. Çünkü Jack Dorsey e, yıllardır bu işin içerisinde. Hem dijital tarafında hem kripto tarafında güzel işler yapıyor. Bu bağlamda da e, Elon Musk'la eminim rekabet etmek isteyecektir.
Hı hı.
Ama Twitter'ın e, popülerliğini ne kadar kırabilir, ne kadar azaltabilir bilmiyorum.
Kesinlikle.
Ama çok güzel bir proje.
Hı hı.
Çok da merak ediyorum. Beta sürümü yayınlanmış şimdilik. Sadece davetli insanlar katılabiliyor.
E evet.
İlerleyen zamanlarda nasıl bir durum olacağını göreceğiz. Sen ne düşünüyorsun bu Blue Sky hakkında?
Ya galiba uygulama merkeziyetsiz uygulamaymış. Bu zaten çok büyük bir artı. Bu kripto paraları benimseme, entegre etme yolunda da çok önemli bir artı. Çünkü bu hani A B D yasalarını çok da, e, takmama durumu elde ediyor gibi oluyor merkeziyetsiz uygulama olunca. Bunun avantajı olduğunu düşünüyorum. E, tabii ki Twitter'da, e, kripto paraları entegre edecekler gibi bir konuşma oldu, söylentiler oldu. Blue Sky'da bunu yapmayı denerse tabii ki ikisi arasında rekabet artacaktır. Rekabetin artması piyasaya da bence olumlu yansıyacaktır diye düşünüyorum.
Evet, zaten Jack'in e, kripto paralarla bu kadar e, muhatapken Blue, Blue Sky'ın bundan çok ben bağımsız kalabileceğini sanmıyorum ki bu yönde de haberler var.
Hı hı.
E, eminim yani Twitter'dan çok daha fazla iş yapabilir şey konusunda, e, blockchain konusunda, kripto konusunda. Zaten insanların Elon Musk'ın Twitter'ı e, yönetme konusunda da bazı şüpheleri var.
Kesinlikle.
Çünkü bildiğin gibi işten çok fazla çıkarmalar oldu. Twitter Kasım'dan beri hiç çökmediği kadar çöküyor.
Hı hı.
Hatta orada İngilizce bir Reddit içeriği de var. Demiş ki Kasım'dan beri hiç çökmediği kadar Twitter çöküyor, toparlıyor. E, bu noktada insanlar çok şikayetçi.
Hı hı.
Dediğim gibi yani Elon Musk'ın bu kadar sallantıda tutması Twitter'ı e, belki de Jack'in elini, Blue Sky'ın elini daha da güçlendirebilir.
Kesin.
Kesinlikle katılıyorum. Bir de Jack zaten, e, Twitter'dan ayrılırken sanırım Web üç protokolleriyle Bitcoin ağı üzerine çalışmak için ayrıldığını söylemişti. E, Lightning Network ödeme ağına da çok önem veriyor. O yüzden, e, kripto paralar için Blue Sky'ın, e, iyi olacağını düşünüyorum. Şimdi birçok insan şeyi de merak ediyor tabii ki. Blue Sky Bitcoin fiyatına etki edecek mi? Bununla ilgili ne düşünüyorsun?
Bitcoin fiyatına her şey etki edebilir. Özellikle global çaptaki haberlerden çok etkilendiğini biliyoruz. Ama e, Elon Musk en önde bu konuda gidiyor hepimizin bildiği gibi.
Hı hı.
Hatta çoğu insan bu konuda Elon Musk'ı sevmiyordu yani sürekli piyasayla oynadığı için.
Hı hı.
E, Blue Sky'ın elbette bir etkisi olacaktır. Çünkü daha önce de dediğim gibi Jack'in kripto paralardaki bir ağırlığı söz konusu. Bunun da ben Blue Sky'ye yansıttığında yani e, halka genel olarak açıldığında illaki bir yansımasının olacağını düşünüyorum. Çünkü e, ödemedir, N F T'lerdir bu konularda da eminim çığır açan şeyler yapacaktır. O yüzden bence kesinlikle bir, e, e, bir etkisi olacak ama ne zaman olabilir?
Hı hı, hı hı.
Onu kimse söyleyemez sanırım.
Tabii ki. Tabii ki. Sosyal medyanın bu arada kriptolara olan etkisini zaten Twitter üzerinden görüyoruz. Yani Shiba, Dogecoin vesaire çok fazla yükseldi.
Evet.
E, Elon Musk bir tweet atıyor, Floki uçuyor. Elon Musk bir tweet atıyor, Dogecoin yükseliyor. Bu çok kez başımıza geldi. Bununla ilgili de şimdi başka bir gelişme var. E, Türkiye kripto paralar konusunda üst sıralarda. Yeni bir araştırma yapılmış. E, kripto paralarla en çok ilgilenen dördüncü Avrupa ülkesi olmuşuz. Bunun için ne düşünüyorsun?
Yani geri bile çıkmışız çünkü o kadar çok e, konuşuluyor ki Türkiye'de kriptolar ve o kadar çok kripto ismi duyuyorum ki ben bile işin içinde olmama rağmen yakınlarımdan e, bambaşka isimler duyuyorum.
Hı hı.
Yani geliyorlar bana şu coin'i biliyor musun ne olacak? Diyorum ben öyle bir coin duymadım. E, çok popüler insanlar arasında e, gencinden yaşlısına herkes takip ediyor.
Hı hı hı.
Yani sokağa çıkıp bir röportaj yapmaya kalksak eminim çoğu insan diyecektir biliyorum şöyledir vesaire. E, özellikle Shiba ve Doge sanırım Türkiye'deki en popüler kriptolar.
Evet.
Yani Türk insanı seviyor bu tarz yenilikleri. Yani yeni yatırım arayışı, e, popülasyonda geniş olmasından kaynaklı yakından takip ediyoruz gelişmeleri.
Evet, kesinlikle katılıyorum. Ya bundan mesela bir sene öncesine kadar, iki sene öncesine kadar çok fazla böyle kripto parayı bilmeyen insanlar var. Tabii teknolojisini şu anda hala anlayamamış geniş bir kitle var ama, e, en basiti, e, bizim burada esnaflar var. Sokakta işte bir yere gittiğimde, denk geldiğimizde ya şu kripto ne olacak, bu kripto ne olacak gibi sorular da soruyorlar. Ben de diyorum abi ben hani çok bilgim yok analiz konusunda. Öyle konuşuyoruz, sohbet ediyoruz. Yani dediğin gibi yediden yetmişe neredeyse artık herkes kripto paralarla haşır neşir durumda. Türkiye'de de en çok Shiba ve Dogecoin'e ilgi gösterilmesi de, e, tabii ki Twitter'ın etkisi olduğunu düşünüyorum ben.
Tabii ki tabii ki. E, Twitter ve Instagram konusunda gerçekten Türkler yoğun bir kullanım sergiliyorlar. E, bu kanallardan olsun, başka kanallardan olsun kriptoları öğreniyoruz, biliyoruz millet olarak.
Hı hı. Hı hı.
Burada başka neler demiş? Ay, alakasının dışında. Ethereum en çok tercih edilen kripto para birimi olmuş mesela Avrupa'da. Böyle de bir grafik yayınlamışlar.
Yani Ethereum konusuna girersek zaten çıkamayız. Ethereum sanırım yani Bitcoin'i bir köşeye bırakırsak e, kriptolarda yeni bir çağ açan bir şey yani bir coin.
Hı hı.
O yüzden o yüzden Avrupa'da birinci olması çok e, şaşırtmadı beni ama Türkiye'de sanırım Doge ile Shiba'ydı.
Kesinlikle, kesinlikle. Do-, Doge ile Shiba Türkiye'de.
Biz daha işin biraz daha mizah kısmındayız.
Bi-, biz şakayı seviyoruz. <chuckles> Bir de şimdi başka bir gelişme de dijital paralar, dijital Merkez Bankası para birimleri. Avustralya'da bugünkü bir haber bu da. Dijital para birimi için pilot programına başlayacakmış.
Hı hı.
Şu sıralar özellikle bu hafta içerisinde çok fazla Merkez Bankası dijital para birimi ile ilgili haber çıktı. Kazakistan ve Azerbaycan, e, Merkez Bankası başkanları bir araya geldi bu konuda. Ürdün'de bununla ilgili çalışmalar var. İngiltere'de, Avrupa'da her yerde var. Ne düşünüyorsun dijital para birimleri hakkında, Merkez Bankası dijital para birimleri hakkında?
Yani şimdi genel olarak kriptoları engellemek e, veya önünü kesmek gibi bir durumun söz konusu olması çok olağan. E, zaten bundan dolayı da anlaşma yoluna gitmeleri e, biraz daha mantıklı. En azından olaya bir noktada el atıp e, içinde olarak biraz daha kontrollü ele alabilirler diye düşünüyorum ben. Ve bu da büyük oranda gerekli bence. Çünkü iki bin on dört iki bin on beş yılından öncesine kadar e, kriptolar, yani özellikle Bitcoin nazarında konuşmak gerekirse birazcık yasa dışı işlerde kullanıldığı için e, hükümetlerin, devletlerin genel olarak bakışı tersti başta.
Hı.
Fakat bu durum e, değişiyor. E, değişmek de zorunda tabii ki çünkü engelleyemeyecekleri kadar büyük bir e, vaziyet aldı. Onun için yapılması şart, gerekli, faydalı da buluyorum. Şu an için bazen e, fiyatı sekteye uğratabiliyor.
Hı hı.
Ama ilerleyen dönemlerde, uzun vadede bence çok daha sağlıklı işler ortaya çıkmasına e, olanak sağlayacak diye düşünüyorum.
Dijital para birimleri için böyle düşündüğünü söylüyorsun. Ya zaten bunu, bunu yapma amaçları aslında, e, hükümetler tabii ki kriptoyu ellerinde tutamadıkları için, bunu yönetemedikleri için bu onları tedirgin ediyor. Buna bir alternatif olarak çıkarıyorlar. Bir de, e, geçen şöyle bir şey okumuştum. Bu hükümetlerin buna yönelmesinin bir diğer sebebi de nakit kullanımının azalmış olması. Şimdi baktığın zaman pazara bile gittiğinde artık kredi kartıyla ödeme seçeneğin oluyor gerçekten. E bu da tabii ki bunun da büyük etkisi vardır. Varmış da zaten.
Yani tabii ki şöyle bir durum da var artık dediğin gibi e, parayı görmüyorsun bile nakit olarak. Yani örnek veriyorum sen bir yerden para alıyorsun, maaşın yatıyor vesaire. O parayı atıyorum kira ödüyorsun, kiracıya gidi- e, ev sahibine gidiyor, ev sahibi de alıyor, atıyorum e, kredi ödüyor. Yani o para ne oldu? Büyük bir sirkülasyona uğradı. Gezdi geldi ama kimse parayı görmedi. Yani bunlar neden bunlar neden kripto üzerinden e, ilerletilemesin?
Görmedi.
Neden yani kağıt paralar, demir paralar, <laughs> cebimize ağırlık yapan şeyler ortadan kalkmasın?
E, ben kalkacağını da düşünüyorum zaten. Yani çok yakın bir gelecekte olmasa da yine de yakın bir gelecekte bunlar yavaştan rafa kalkacak diye düşünüyorum.
Kesinlikle. Ya birçok kişi şeyi de merak ediyor. Merkez Bankası dijital para birimleri yatırım yapmaya açık mı? Ee, onu da benim bildiğim şöyle, onların belli bir arzında bir sınır olmuyor. Ama kripto paraların arzında tabii ki bir sınır olduğu için bu onu daha değerli kılıyor ve bu da yatırıma açık bir e, şey haline getiriyor. Dijital Merkez Bankası paralarında bu durum maalesef yok. E, merak edenler varsa onu da söylemiş olayım.
Tabii ki zaten e, Bitcoin'in değer kazanmasındaki en önemli sebeplerden biri arzının sınırlı olması. Şimdi bir baktığımız zaman herhangi bir fiyatı bir para biriminin e, herhangi bir sınırı yok. Diledikleri gibi basabiliyor devletler bunu ve bu da tabii ki değerinin oynamasına sebebiyet verebiliyor. Bakalım hani e, kendi dijital varlıkları konusunda buna nasıl bir çizgi çekecekler veya çekecekler mi? Ben de çok merak ediyorum.
Ben de merak ediyorum doğrusu. Bununla birlikte Visa ve Mastercard'ın kripto hamlesine ara vermesi var. Bu da sektörde yaşanan krizlerden sonra e, kripto firmalarıyla kurmayı planladıkları ortaklıkları askıya almışlar.
<clears throat>
Ama e, geçenlerde Google Cloud Casper Labs ile ortaklık kurdu. Bunun gibi birçok e, kurumsal şirket, Microsoft da kurmuştu. Birçok kurumsal şirket kripto paralarla ortaklıklar kurmaya devam ediyor. Bununla ilgili ne düşünüyorsun kurumsal benimsenmeler hakkında?
Yani zaten e, büyük firmalar bu noktada gerekli adımları atıyor diye düşünüyorum. Çünkü dediğim gibi yani gelecek biraz da e, bu çerçevede şekillenecek.
Hı hı.
E, Tesla olsun, Microsoft olsun, Apple olsun eminim hepsinin bu konuda çalışmaları vardır e, ve vardı birçoğunun. Belli şeyler yürütüyorlar.
Hı hı.
E, Visa'nın <chuckles> e, kripto noktasındaki işleyişlerini, faaliyetlerini, çalışmalarına diyeyim daha doğrusu biraz ara vermesi de sanırım geçtiğimiz günlerde Bitcoin'in Visa'nın piyasa değerini geride bırakmasıyla bağdaştırılabilir. E, biraz içerlemiş olabilirler bu konuyu çünkü yılların firması e, finans konusunda çok geleneksel bir firma, çok köklü bir firma ve hani Bitcoin gibi e, yenilikçi bir şeyin, on on beş senelik bir tarihçesi olan bir şeyin bunların piyasa değerini geride bırakması e, bence de zaten geleceğin hangi yönde şekilleneceğine güzel bir işaret.
Kesinlikle. Bir de bu galiba üçüncü sefer oluyor. Daha önce de iki kez olmuştu. Biri Bitcoin'in galiba altmış bir bin dolara çıktığı, altmış üç bin dolara çıktığı süreçte olmuştu.
Evet evet.
Bir de daha önce olmuştu diye hatırlıyorum.
Yani bol bol yer değiştirmeye çalışıyorlar. E, bu aralar piyasaya bir rekabet var. Tabii ki Bitcoin'in fiyatıyla da alakalı biraz market cap'i. Ama dediğim gibi Bitcoin çok yol kat etti kısa bir süre içerisinde ve önümüzdeki e, yıllarda da eminim buna devam edecektir.
Hı hı.
Hatta internette çeşit, e, çok çeşitli mimler var. Wolf Team turnuvalarında e, üçer beşer ödül olarak verilen bir şey şu an tanesi binlerce dolar değere sahip.
Hmm, oyun içi para mı? Oyun içi token falan mı?
Yok yok hayır hatırlamıyorum. Tam da e, Reddit'te görmüştüm bunu sanırım. E, bir Wolf Team turnuvası var. İşte online bir müsabaka yapıyorlar. Onun sonucunda da birinciye işte örnek veriyorum otuz Bitcoin, ikinciye yirmi, üçüncüye on Bitcoin ödül verilmiş. E, tabii geçmiş yıllarda bunu ne yönde kullandılar, <laughs> ne yönde harcadılar hiçbir bilgim yok. Tıpkı e, on bin Bitcoin'i iki pizza alma olayı gibi bir şey yaşanmış olabilir.
Umarım öyle bir şey olmamıştır. Kenara atıp beklemişlerdir.
<chuckles>
Onlar adına üzülürüm yoksa. Yani, e, bu arada dört yüz yetmiş milyar dolara çıkmış Bitcoin'in piyasa değeri. Şimdi ona baktım. Visa'nın da dört yüz altmış dokuz milyar dolar piyasa değeri bulunuyormuş. Şu an tabii ki Bitcoin yine bunun gerisine düştü sanıyorum. Ama, e, ara ara geçiyor olması da tabii ki çok büyük bir, e, olay.
Yani kıyasıya bir rekabet söz konusu. Sanırım fiyat birazcık e, yirmi üç bin üç yüz dolar seviyelerine gerilemiş. Ondan da kaynaklı bir gerileme vardır illaki ama ilerleyen günlerde göreceğiz bakalım rekabet nasıl ilerleyecek.
Hı hı. Bakalım. Ee, bunun dışında bir de yapay zeka fiyat tahmini var. Yapay zeka fiyat tahminleri şu sıralar ben çok fazla görüyorum Süleyman. Sen de görüyorsundur.
Anladım.
İşte yapay zeka tahmin robotu şunun için şunu dedi, bunun için bunu dedi gibi çok fazla haber çıkıyor. Solana fiyat tahmini yapmış şimdi yapay zeka. Ne düşünüyorsun bunun hakkında?
Yani bu haberi e, ben de gündeme getirmek istedim. Aslında biraz eski bir haber ama yapay zekalar bu konuda çok fazla konuşulmaya başladı ve ciddi ilgi de çekiyor. Hani baktığımız zaman ilerleyen dönemlerde yok olacak meslekler arasında işte e, borsada çalışanlar vesaire de listeleniyor. E, deniyor ki bunların yerini acaba yapay zekalar mı alacak?
Hı hı.
Yapay zekalar mı tahminde bulunacak, analiz yapacak diye.
Hı hı.
E, tam olarak detaylamasını bilmiyorum konuyu fakat e, bazılarının güzel analizler yaptığı aşikar. Burada sanırım uzun vade bir analiz yapmış e, yapay zeka. E, ilerleyen günlerde tabii ki bunu da görürüz daha net bir şekilde ama e, ben bu analiz konularında biraz daha çekimser olan tarafım.
Hı hı.
Hani çünkü ne kadar e, teknik olsun, temel olsun sen analizini yapıyorsun ama Elon Musk'ın e, bir lafıyla her şey duman olabiliyor.
Hı hı. Olabilir.
Onun için birazcık temkinli yaklaşmak lazım bu konulara. Bildiğim kadarıyla çok fazla bot da var. Ee, Bitcoin, Ethereum özelinde, farklı kriptolar özelinde de analiz yapan ve sinyal veren.
Hı hı.
Sinyal botları diye de geçiyorlar. Ee, biraz temkinli olmak lazım, tekrar söyleyeyim. Ee, biraz sakıncalı buluyorum yapay zekanın bu konuya el atmasını.
Ya aslında ben de, ben de pek güvenmiyorum. İşi ehline bırakmak gerektiğini düşünüyorum. Ee, bunu da aslında böyle bir kenara atıp ilerleyen haftalarda tekrar kontrol etmek isterim. Acaba tahmini tutmuş mu?
Bakmak lazım.
yüz yetmiş dolar.
Acaba haklı mıymış diye.
yüzde kırk sekiz artışla otuz dokuz dolar seviyelerine tırmanış gerçekleştirebilir demiş. Buna da bakmak gerekiyor. Doğru mu söylemiş, yanlış mı söylemiş diye.
Yorumlara bakmak şu anda aklıma geldi. Ee, selam söyleyenler var. Serdar Çelik, Ali Tunç selamlarını iletmiş.
Hı hı.
Nazan Altun selamlarını iletmiş. Ee, Ahmet Akduman altmış K olur diye bir tahmin bırakmış Bitcoin.
altmış K olur. Blue Sky ile birlikte mi bu tahmini acaba?
Yani belki Blue Sky dahil olur. O konuda hiçbir fikrim yok. Ee, ChatGPT'ye bir sorma imkanı var mı Bitcoin fiyatı ne olur diye?
Öyle olur. Hemen deniyorum ChatGPT.
Çünkü ona da bu aralar çok soru soruyorlar. Bir de biz soru soralım. Bakalım onun görüşü ne bu konuda.
Hemen bakıyorum. <clears throat>
Çok sıkıştırıyorlar. Bu arada e, Elon Musk da ChatGPT gibi benzer bir e, algoritma yazacağını duyurdu geçtiğimiz günlerde. Acaba o nasıl olacak? Tesla robot benzeri bir şey olabileceğini söylüyorlar. Ve yine e, ChatGPT'nin de yazılımcıları işsiz bırakacağı söyleniyor. Çünkü bildiğin gibi çeşitli e, oyunlar, app'ler yazabiliyor. Çok kapsamlı bir algoritma.
Hı hı. Bununla ilgili, yani ChatGPT ile ilgili editörleri de işsiz bırakacağından bahsediyorlar. Hatta birçok, eee, öğrenci de ev ödevini ChatGPT'ye yaptırıyormuş. Onunla ilgili anti yazılım ya, ya üretmişler.
Evet, benim
Eee, işte hani ChatGPT'den ödev yapanları yakalamak için.
yani benim de bir arkadaşım var, bu konuda çok suistimal ediyor ChatGPT'yi. Ne- Yani ne kadar ödevi varsa ChatGPT'ye yazdırıyor. Eminim bir gün bir noktada e, patlayacaktır.
ChatGPT'ye sordum.
Sorabildik mi ChatGPT'ye?
Sordum. iki bin yirmi üç yılında fiyatı ne olur dedim. Şu an ekrana yansıdı mı?
Evet.
Tamam. Cümleye yanlış yerden başladı galiba ama iyi kötü bir fikir verdi herhalde bize. Neler demiş bakalım. Yüksek değer kazanacağına inanmaktadır. Yani belirli bir rakam vermemiş tabii ki.
Yorumlarda ChatGPT'den ödev yapanın e, gerçekten kaliteli bir insan olduğunu dile getirmişler. E, editörleri de işsiz bırakabileceğini söylemiş Ali Tunç. Valla olabilir. Neden olmasın? Kalemine güvenler. <chuckles>
Şu an Bitcoin kaç dolar olur dedik.
Fiyatı yanlış verdi sanırım şu an kırk sekiz bin elli.
Fiyatı evet yanlış verdi ve bugünün tarihi yazıyor. iki Mart.
ChatGPT farklı bir e, ütopyada yaşıyor sanırım.
Ya, yanlış. İşte buradan da şeyi anladık aslında. Yapay zekaların fiyat tahminlerine güvenmemeyi anladık.
<chuckles>
Ders çıkarttık.
ChatGPT bizi işsiz bırakacakken biz ChatGPT'yi birazcık işsiz bıraktık gibi oldu.
<unintelligible> Öyle oldu. <chuckles> Bu arada Bitcoin'in altmış bin dolar olacağı ile ilgili, e, bir seyircimizin yorum yaptığını söyledin. Bu hafta, e, bir yazı okudum.
Hı hı.
E, orada da Michael van de Poppe de demiş galiba. altmış bin dolara çıkabilir demiş Bitcoin ilerleyen süreçte demiş.
Yani Bitcoin konusunda herkesin bir yorumu olabiliyor. Ee, yani büyük isimlere gerçekten kulak asmak lazım. Ama J P Morgan'ın bile, e, muazzam tahminleri ki çok büyük bir banka yani. E, hatta en büyüğü olması lazım.
Hmm.
Yorumları, tahminleri bazen tutmayabiliyor. O yüzden, e, dediğim gibi fiyat tahmin etmek sakıncalı ama, e, kendi kişisel fikrimi söylemem gerekirse ben de ilerleyen günlerde biraz daha pozitif gideceğini düşünüyorum fiyatın bu noktadan.
Bitcoin fiyatının. Mesela sen nerelere çıkar diyorsun Süleyman?
Tabii.
Nereleri görürüz?
<chuckles> Yani tam o konuda şöyle bir düşüneyim. Eee, ufaktan ben de böyle analiz vesaire yapmaya çalışıyorum ama çok tecrübeli değilim. Ben en son baktığımda, eee, otuz binin üstünü geçeceğini umut etmişim diyeyim.
Hı hı hı.
<chuckles> Eee, tabii Nisan'a kadar otuz binin üstünü, eee, geçebileceğini umut etmişim.
otuz binin üstü.
Ama bunlar tabii ki de finansal tavsiye yatırım değildir arkadaşlar. Bu uyarıyı da
Kesinlikle, kesinlikle.
<chuckles> ileteyim.
E, bu arada çok da aslında şey zor bir uzak bir ihtimal değil gibi otuz bin dolar. Yakın bir ihtimal gibi.
Tabii ki değil. Yani şu an, e, kötü bir haber yok aslında. Her şey güzel gidiyor. Fed'in, e, açıklamaları, yaklaşımları beklendiği gibi. Aşırı bir durum yok.
Hı hı.
Yani neden daha iyi gitmesin? Bu sefer Asya'dan bekliyor herkes yeni boğa sezonunu, yeni yükselişleri. Normalde Çin'in birazcık böyle, e, kötü bir imajı var o tarafta ama yani Asya denince akla ilk Çin geliyor.
Evet.
O taraflardan bir şeylerin kalkınabileceği söyleniyor. Çok pozitif haberler de geliyor. Hani bunların piyasayı bu kadar, e, etkilememesi de aslında belki ilerleyen günlerde daha güneşli <chuckles> günlere uyanacağımızın bir göstergesidir diyeyim.
Hı hı. Olabilir. Ee, şöyle oldu aslında. Çin biliyorsun yıllarca baskı uyguladı. Ee, kripto para alanına, piyasasına, madencilere baskı uyguladı. Geçenlerde Hong Kong açıkladı işte kripto paraları galiba bir Haziran demişlerdi. bir Haziran'da serbest bırakmayı düşünüyoruz, e, alım satım işlemlerini diye. Çin'den de sonra açıklama geldi. Hong Kong'daki hani bu kararı destekliyoruz gibi. Ee, birçok işte dediğin gibi uzman da Asya'dan çıkacağını düşünüyor bir sonraki boğanın. Çin coinlerinde de zaten gözle görülür yükselişler yaşandı bir süredir.
Evet, Neo da bir şeyler denedi. Uzun e, süredir baygın olan e, <laughs> yüzde doksan beş oranında sanırım düşmüştü e, rekor seviyesinden.
Evet.
O bile yani bir canlandı.
Hı hı.
yüzde otuz, yüzde kırk yükseliş kaydetti. E, ne, ona ne deniyordu? Çin Ethereum'u deniyordu Neo'ya.
Çin Ethereum'u, evet. Çin Ethereum'u.
Güzel yükselişler kaydettiler. Bakalım ilerleyen günlerde daha detaylı bir şekilde biz de göreceğiz, izleyeceğiz, aktaracağız.
Kesinlikle öyle. Ee, onun dışında şimdi bir haber daha gördüm. Ee, bir dakika yansıtmaya çalışacağım. Bu da Metaverse'lerle ilgili. Metaverse için strateji oluşturmayı planlıyormuş Avrupa Komisyonu. Ee, Metaverse alanını düzenleyip, e, sanal dünyada gördüğümüz gelişmelerin en başından beri Avrupa değerlerimizle örtüşecek biçimde özel hayata saygı, ayrımcılık yapmama ve eşitlik gibi değerlerle tamamen uyumlu olduğundan emin olmak istiyoruz demişler Avrupa Komisyonu. Ne düşünüyorsun Metaverse hakkında, düşüncelerin neler? Yani bir süre önce çok popüler oldular, sonra o popülerliklerini yitirdi gibi oldular.
Hı hı.
<clears throat>
Evet, özellikle Metaverse coinleri bir anda böyle göz önünden kayboldular. Ee, sıralamada geriye düştüler. Ee, Metaverse aslında her yere, her yöne gidebilir. Çok e, büyük bir tanım. Hatta e, Facebook bile yani adını belki buradan şey yaparak Meta diye değiştirdi, güncelledi.
Evet.
<clears throat> Ama e, milyar milyar da zarar etti diye biliyorum. E, bu noktada birazcık e, dijitale taşınma durumu var. Yani toplantılar olsun, dünya olsun, hatta evren diye isimlendirilen kısımlar var işte.
Hı hı.
E, Sandbox'taki evren diyoruz. Buradaki araziler binlerce dolara satılıyor vesaire.
Hı hı.
E, büyük bir ekosistem gelişiyor bu tarafta ama boyutunu kestirmek gerçekten zor. Ben buranın da ileride çok iyi noktalara gideceğini düşünüyorum. Bakalım onu da iz- izleyip göreceğiz önümüzdeki günlerde.
Hı hı. Bir de Metaverse ile ilgili şu an e, geçenlerde Microsoft galiba bir hamle yapacaktı. Onu askıya aldı ama bu Çinli Huawei'den bir adım geldi. Huawei bu Metaverse projesi kapsamında Web üç benimsemesini artırmak için e, Polygon'la anlaşma yaptı. Deep Brain Chain, hatta bu da ayrı bir yapay zeka projesi. Onlarla anlaşmalar yaptı. İlerleyen e, süreçte yine Asya tarafından e, Metaverse an- anlamında da gelişmeler yaşanabilir. Bunları da takipte kalmakta fayda var.
Tabii ki, tabii ki. Ee, özellikle Coinkolik'ten e, takip edebilirsiniz bu tarz haberleri.
Kesinlikle. Tamamdır Süleyman. Başka demek istediğin bir şey var mı? E, piyasayla ilgili, gündemle ilgili eklemek istediğin?
Ee, şu an için yok. Bakalım önümüzdeki günlerde, e, önümüzdeki hafta Perşembe günü yeniden bir yayın yaparız. Orada haftanın gelişmelerini tekrardan ele alırız. Ee, benden bu haftalık bu kadar olur. Çok teşekkür ediyorum. Hem izleyenlere hem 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 sana.
Ben de çok Hı hı.
Ağzına sağlık. Çok teşekkür ederim. Umarım izleyenler de keyif almıştır. Bugün Süleyman Kelle ile birlikte piyasayı değerlendirdik. Öne çıkan e, gelişmelere göz attık. Umarım hepiniz keyif almışsınızdır. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.